Alo. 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 Ses versene kardeşim. Alo. Kimsiniz?
Kimi arıyorsun?
Sen miydin?
Akraban yokmuş. Arkadaşın mı?
Sevgi. İstanbul'dan.
Neden konuşmadın?
Ne diyeceğimi bilemedim. Neredesin diyecek. Neden gelmedin? Sana neden ulaşamıyorum? Bir sürü soru soracak. Benim hiçbirine verecek cevabım yok.
Zor. Haklısın.
Kızmadın mı?
Kızmak mı? Yok, estağfurullah. Bence git.
Ne?
İstanbul'a dön. Hemen yarın.
N- nasıl?
İlk uçağa bin git. Geldin, bir sürü felaketin ortasına düştün. Burası başka türlü bir yer. Sen yapamazsın. Kimseyi kendine alıştırmadan çek git. Unut burada gördüklerini. Hayatına devam et.
Bu kadar basit mi? Nadir ne olacak?
Nadir. Ona olan oldu. Senin yapabileceğin bir şey yok.
Onu görmeden gidemem.
Nasıl göreceksin?
Yarın? Yarın değil mi mahkemesi? Görürüm. Ayarlarsın sen. Görüştürürsün bizi. Gazi Yoldaş, görüştürürsün değil mi?
Hadi görüştün. Sonra?
Bilmiyorum. Önce Nadir'i göreceğim.
Arkadaşın mı?
Hı hı.
Konuşmayacak mısın?
Alo.
Alo. Beni aradınız az önce. Niye ses vermiyorsunuz?
Yanlış çevirmişiz hanımefendi. Kusura bakmayın. Allah rahatlık versin.